Abi hoş geldiniz.
Hoş gördüm canım, sağ ol.
Nasılsınız?
Biraz endişeliyim. Bir salgın yayıldı. Bu haklılık hastalığı siyasette salgın boyutunda. Ülkeyi düşünen yok. Sanki bu ülkede her gün bir kadın öldürülmüyor. Sanki bu ülkede Allah korusun bir İstanbul depremi olsa yüz binlerce kişi ölmeyecek. Bazıları 17 yaşındaki çocuğa ceza vermeyelim falan diyorlar ama hayır, o cezayı hak ettiyse verilecek. Bitti.
2028'de Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak üstelik de CHP'den Tayyip Erdoğan'ı aday yapmamalı mıyız ya?
Erdoğan CHP'nin başına geçse kazanır mı abi?
Meral Hanımefendi hiçbir yer kazanamayacağının bilincinde olmaması imkansız. O zaman intihar ediyor. Ebrar'la uğraşmalarının ana sebebi cinsel tercihi. Ya bir insanın cinsel tercihiyle uğraşılır mı? Bülent Ersoy AKP'nin sofrasında oturuyor çiçekler gibi. Beni daha fazla konuşturmamakta yarar vardır.
Abi hoş geldiniz.
Hoş gördüm canım, sağ ol.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Biraz endişeliyim, korkuyorum.
Niye?
Bir salgın yayıldı. Özellikle siyasette yayıldı. Tıpta revandikasyon sendromu denilen bir hastalık vardır. Haklılık hastalığı diye çevrilebilir Türkçe'ye. Bu haklılık hastalığı siyasette salgın boyutunda. Artık pandemi oldu. Bakıyorum herkes haklı. Cumhur İttifakı çok haklı, seçimde kazandı. Zaten ülkede de her şey iyi gidiyor. Onlar da daha iyiye gitmek için çalışmaya başlayacaklar. Orası haklı. Muhalefette dalgalı denizlerden gemiyi limana yanaştıracak Kılıçdaroğlu haklı. Meral Akşener en haklı. Ondan haklı yok zaten. <laughs> Hak paylaşımında en büyük payı o istiyor. Bunu nasıl yorumlarsınız? Herkes kendini düşünüyor. Partisi içindeki birliği düşünüyor ve seçmen tabanını genişletmeyi düşünüyor. Ülkeyi düşünen yok. Sanki bu ülkede her gün bir kadın öldürülmüyor. Sanki bu ülkede şiddet en yüksek seviyeye gelmemiş. Herkes derd üstü murad üstü birbirini severek kucaklaşarak yaşıyor. Sanki bu ülkede Allah korusun bir İstanbul depremi olsa yüz binlerce kişi ölmeyecek. Sanki bu ülkede 10 milyon kadar yoksul saydığımız bir grup 7500 lirayla yaşama savaşı vermiyor. Sanki bu ülkede eğitim, teknik ve bilimle dayalı olarak devam ediyor. Yani bu onları arttırmak mümkün. Bunlarla hiç ilgilenmiyorlar. Memlekette demokrasi varmış gibi. Rejim değiştirmek falan akıllarından çıktı. Herkes kendi haklı ve kendi partisini ve seçmen tabanını genişletmeye çalışıyor. Bu ciddi bir salgın. Nasıl öneri bilmiyorum. Bunun aşısı yok.
Memlekette demokrasi yok mu abi?
Yani memlekette demokrasi var demek için aklını yitirmek lazım.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay var biliyorsunuz. Kasım'da kurultaya gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Genel başkan adayları var. Aralarındaki en yani nispeten iddialı diyelim ki ben gerçekten ortada bir iddia olduğunu da düşünmüyorum. Özgür Özel. Kazanır mı sizce? Var mı öyle bir ihtimal?
Cumhuriyet Halk Partisi'nde liderin kaybetme ihtimali çok düşük. Özgür Özel'in kazanması zor görünüyor. İmkansız değil ama zor görünüyor.
İmamoğlu neden aday olmadı?
İmamoğlu delege sayısından güvenini yitirdi.
Şimdi Meral Hanım artık çok net bir şekilde Bütün büyük şehirlerde kendi adaylarını göstereceklerini söyledi. Hatta İzmir'i açıkladılar da kısmen. Yani İzmir adayı belli. Şimdi deniyor ki İzmir adayı zaten kazanamayacakları için İstanbul, Ankara'daki pazarlık payını yükseltmek adına açıklanmış bir aday. Bir yandan da deniyor ki hayır, özellikle İYİ Parti'dekiler biz İstanbul'da, İzmir'de de aday açıklayacağız diyorlar.
Meral Hanımefendi kendi oy potansiyeliyle yerel seçimlerde hiçbir yer kazanamayacağının bilincinde olmaması imkansız. O zaman intihar ediyor. Ya da intihar etmiyorsa ben İstanbul ve Ankara'da sizi destekleyeyim, siz de İzmir'i bana verin diyecek. Başka bir şey gelmiyor benim aklıma. Ama bir de şu objektifle bakmak lazım. İYİ Parti'nin hakikaten belediyede hiç yok. İlde hiç yok. 81 ilde hiç yok. İlçelerde de 19 tane miydi, 20 tane miydi? Onun da ikisi ayrıldı. 16 tane belediye başkanlığı var. O yüzden biraz bu didişmede, bu savaşta haklı görünüyor. Ama matematik öyle söylemiyor. Göreceğiz.
Peki matematik Meral Hanım desteklese bile CHP adayının İstanbul'da, Ankara'da kazanacağına dair garanti bir veri veriyor mu size?
Yeşil Sol Parti desteklerse garanti. Desteklemezse ortada çekişilir.
Siz ne öngörüyorsunuz?
Ben karar verici olsam Meral Hanım'ı serbest bırakırım. Gerçekten kendi gönlünce gitsin. O surette Cumhuriyet Halk Partisi de esasında bir kendini görür. Diğer bütün partiler de kendini ölçerler, görürler. Bundan sonra talepleri biraz daha edepli olur diye düşünüyorum. Ama bir parantezimiz var. Ülke ne olur onu artık Allah bilir.
Siz İstanbul'un, Ankara'nın kaybedilme riskini göze alarak böyle bir şey yapılacağına inanıyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi tarafından.
Akıl yapılmamasını gerektiriyor ama her zaman akılla gitmiyor Türkiye.
Bir tane komedyen arkadaşımız Utku Ergin bu son genel seçimlere dair muhteşem bir şaka yapmış. Aslında böyle bir enteresan bir analizdi. Bunun üstüne konuşacağız ama size bunu bir seyrettirmek istiyorum ben. Videoyu bir açar mısınız arkadaşlar? Bir Metin abiye seyrettirelim.
Biliyorsunuz Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konudan sıkılacak kadar kazandı. Ben istiyorum ki yeni bir challenge olsun. Geçen seneki Messi gibi geliyor bana Tayyip Erdoğan. Bunun ne olabileceğine dair de bir fikrim var. Bugüne kadar hep AK Parti'den kazandı. 2028'de Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak, üstelik de CHP'den Tayyip Erdoğan'ı aday yapmamalı mıyız ya? Artık biz de kazanmak istiyoruz. Son seçimi dendi. 2028'de damadı Selçuk Bayraktar'ın yerini aday olacağı söyleniyor. Bizim Tayyip Erdoğan'ın damadı karşımızda çok güçlü bir şansımız var. Tayyip Erdoğan. Bu kez bizim için son bir kez reis demeye hazır mıyız?
Evet, kardeşimin yaklaşımı bir anlamda doğru ama o Cumhuriyet Halk Partisi'nin ölümüne bağlı. Yani orada bir oksimoron oluyor, canlı ölü. Öyle olursa tamam, haklıdır. Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterebilir, o da kazanabilir, gayet açık net.
Bir yandan da ama CHP seçmeni için artık gerçekten bir kazanma arayışı var. Yani bu tabii bu mizah, şaka yani arkadaşımız da ciddi değil, biz de üstüne ciddi bir şeyin üstüne konuşmuyoruz ama diğer taraftan da yani bu arayışı, artık bu beklentiyi, bu umudu muhteşem bir mizahla anlatmış. Yani sahiden kazanmaya ihtiyacı var ve kazanmamak üzerine gelişen bir sistem varlığını devam ettirecek gibi görüyor.
Cumhuriyetse olay, cumhurun yönetimi ise sadece cumhur yönetimi yetmiyor. Ona demokrasiyi, laikliği falan da ilave etmek lazım. Yani altı oku değiştirelim, düzeltelim falan gibi laflar duyuyorum. Hiç ellemene gerek yok. Bugün olduğu gibi altı oku al ve uygula, Türkiye'nin müthiş çıkarına gelir. Cumhuriyet dediğin monarşiye karşıdır. Halkçılık dediğin oligarşiye karşıdır. Eleştirdiğimiz monarşi ve oligarşi zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde var.
Erdoğan CHP'nin başına geçse kazanır mı abi?
Vallahi Erdoğan kazanacağı her şeyi kazandı. Şimdi en son bu yerel seçimlerde kazanma ihtimali yüksek. Seçmene bıraktılar işi. Partiler ittifak mittifak falan bitti onlar zaten. Seçmene kaldı. Seçmen tabanda birleşir de doğruyu görürse, sandığa o boyutta giderse belki bir ümit ışığı yanabilir. Yoksa Tayyip Erdoğan gene kazanır.
Bir yandan da ciddi bir şey çalışması var AK Parti tarafında. İstanbul, Ankara adayı belirleme çalışmaları var.
Ankara'ya ve İstanbul'a aday bulmak zor hakikaten.
Cumhurbaşkanı İstanbul'a özellikle Karadenizli birinin aday olması gerektiğini söylüyormuş. Böyle bir dedikodu var.
Yani kendi Karadenizli, bir de İstanbul'da eskiden Sivaslılar öndeydi. Şimdi Karadenizliler <laughs> önde. Yani seçmen sayısında da Karadenizli var.
Ama Karadenizlilerde abi şey var gerçekten değil mi? Böyle birbirini tutma, kollama fena. İlber Hoca ona lokal patriotizm diyor. Gerçekten yani hiçbir memlekette ve yörede olmadığı kadar Karadenizler arasında bir dayanışma ve birbirini koruma kollama var.
Ama mecburdur. Adam Pontus'la senelerce savaş yaptı. Yani burada bir evi vardı Karadenizli'nin, burada da Rum'un evi vardı. İkisi de köpek besler, hayvan besler ama her akşam silahlar patlar, çatışma olur. Oradan geliyor o. Buradaki kodlamada onlar var. O yüzden mesela Karadeniz'de kan davası olmaz. Biliyorlar ki sülale biter. <laughs> Onun için onlar didişirler, dayılanırlar, biter.
Biliyorsunuz Atatürk'ün fotoğrafını bir lise öğrencisinin alıp vücudunda bir yere sürtmesi sonucu gelişen olaylar şimdi tutuklandı zaten. Siz ilk o videoyu gördüğünüzde ne hissettiniz?
Yani tabii bu hareket yanlış ve cezalandırılması gerek. Yani bazıları 17 yaşındaki çocuğa ceza vermeyelim falan diyorlar ama hayır, o cezayı hak ettiyse verilecek, bitti. Bu bir suç. Çok net, çok açık. Oyun oynuyorduk da falandı da hatta o resim olduğunu bilmiyordum gibi savunmalar geçerli değil. O cezasını alacak. Ama ülke buraya niçin geldi? Ona bir bakmak lazım yani. Medyada da okuduğumuz gibi dindar ve kindar nesil yetiştirme savaşı demek ki yetiştirme devam ediyor. İmam Hatip okullarının açılması gayet normaldir. Çünkü Atatürk açtı. Diyaneti kurduktan sonra İmam Hatip okullarını, İlahiyat Fakültesini Mustafa Kemal Atatürk açtı. Ki dinin esası öğrenilsin, halka o anlatılsın, başka sapmalar olmasın diye. Ama şimdi öyle bir manzara yok. İslam dini aslında iyi bir kitaptır. İyi bir dindir İslam dini. Hep iyiliği, güzelliği görür, anlatır. İşlek hakkın kullanılması bağlamında 62 tane ayet vardır. 67 zannediyorum, yanlış bir şey söylüyorsam bağışlasınlar beni. O dini uygulamak yerine oradan örfi ve de eski hukuki bir şeyle din imajı veren bir şeyin yaratılması ve bunun halka anlatılması bence bizi bu duruma getirdi. Yani o çocuğun Atatürk'ün resmiyle yanlış hareketler yapmasının dışında sultanların bacakları açık diye, onları alkışlayanlar günaha giriyor diye yorum yapan aynı değil mi?
Sen ne istiyorsun sultanlardan? Zaten sultan lafı da eskidi. Onlara da Atatürk'ün kızları demek lazım.
Ne başarılı kızlar değil mi?
Bunlar da çok başarılı. Güreşçi kızımız da başarılı. Çavuşoğlu. Aferin. Abisiyle güreş tutarmış çocukluğunda. <laughs> Oradan güreşe merak sarmış. Dünya şampiyonu oldu. Tek kadın dünya şampiyonumuz güreşte. Artı Galatasaray basketbol takımı iyi bir derece aldı. Buna karşın ülkede Kadın Cinayetlerini Önleme Derneği'ni kapatma kararı aranıyor. Beni daha fazla konuşturmamakta yarar vardır.
Voleybol kadın milli takımımızın başarısı müthiş. Fakat bir yandan da orada şöyle şeyler oldu. Takip etmişsinizdir. Takımın büyük yıldızı Ebrar var. Ebrar Karakurt.
Evet.
Ebrar sosyal medyada kendisine bir tweet atan bir kullanıcının, ki kullanıcının adı Abdülhamit, ona boş yapma Abdülhamit diye cevap yazdı. Bunun üstüne vay sen Padişah Sultan Abdülhamit Han'a nasıl böyle aşağılarsın diye kızı linç üstüne linç ettiler. En son kendisi dedi ki adı Bora olsaydı Bora yazacaktım, boş yapma Bora diye. Ne alakası var diye günlerce linç edildi.
Bunun nedeni Abdülhamit'e saldırıdan önce başladı. Ebrar'la uğraşmalarının ana sebebi cinsel tercihi. Bir insanın cinsel tercihiyle uğraşılır mı? Kızı suçluyorlar. Halbuki sanat güneşimiz Zeki Müren'i bağrımıza bastık. Bülent Ersoy AKP'nin sofrasında oturuyor çiçekler gibi Sultan Hanım olarak. Bunlar görmezden geliniyor da Ebrar'la niye uğraşıyorsunuz yani?
Melisa Vargas takımın yıldızı biliyorsunuz.
Ha, şu Kübalı komünist.
Melisa tam da söylediğiniz gibi Küba doğumlu. Fakat sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oluyor ve şimdi Türkiye milli takımına çok büyük emeği var.
Gerçekten.
Fakat bir yandan da deniyor ki ya ama işte o Türk değil ki. Nasıl Türk milli takımının oyuncusu olarak gurur duyacağız diyenler var. Fakat Melisa kendisinin Malatyalı olduğunu falan söylüyor bu arada. Bayağı ciddi ciddi. Yani Fahri Malatyalı ilan etti kendisini. Aşırı sempatik. Şey de öyle. Tek baş antrenörümüz Santarelli de öyle. İtalyan aslında biliyorsunuz. Fakat diyor ki ilk geldiğim günden beri kendimi Türk halkına ne kadar yakın hissettiğimi anlatamam size. Nerede olursak olalım Türkiye'den biri gibi hissediyorum kendimi diyor.
Evet, onun son erik dalında gördük. Gayet güzel ispatladığı olduğunu. Şimdi bir de atletizmdeki isimlere bakmak lazım. Değil mi? Yani orada koşucularımız, kazananların isimleri nelerdir? Ayşe, Fatma, Ali, Ahmet mi? Yok. Halter şampiyonumuz neydi? Turgut Özal'ın dehasıdır o. Oradan halteri kaldırmayan, hangerin altına girebilen kısa boylu bir canavar getirdi. <laughs> Dünya şampiyonu oldu adam.
İyi ki de getirdi ama be abi.
Gayet tabii, tamam, hepsi güzel. Ama sporda ciddi bir canlanma var. Sanat biraz geriledi bu ara. Yeni yeni tırmanmaya başlıyor. Ama sporda gelişme oldu. Sıkılan enerjisini oraya kanalize edince orada başarılı oluyor. O yüzden yüzümüzü ağartan olaylar da şimdilik sadece bunlardır.
Ben oyunculuk öğrencisiyim ve en büyük hayallerimden bir tanesi de aslında bu ülkede politik tiyatro yapabiliyor olmak. Mevcut düzende sürekli bunu sorguluyor haldeyim. Bu ülkede bu mevcut düzende politik tiyatro yapabilmek ne kadar mümkün?
Mümkündür. Şöyle anlatayım. Biz aşağı yukarı 25 sene, 28 sene kabare tiyatrosu yaptık. Kabare tiyatrosu bir şaka tiyatrosudur, alay tiyatrosudur. Hatta bir ironi tiyatrosudur. Genellikle de satir içerir. Yani politik hiciv içerir. Aşağı yukarı 1981'de Atatürk'ün doğumuyla beraber Fransa'da başlamıştır. Sonra Almanya'ya geçmiştir. Sonra Rusya'ya bile geçmiştir. Kabare tiyatroları en müstebit yönetimlerde dahi söyleyecek söz bulabilir. Buna karşın en demokratik rejimlerde de eleştirecek yan bulabilir. Bunun sadece bir formülü şeyi vardır. Onu uygularsanız Türkiye'de de bugün, hatta İran'da, hatta Afganistan'da böyle bir politik tiyatro yapmak mümkündür. Efendim bu durumda benim veda etmem çok önemli değil. Zaten yukarının emrine göre kaç sene yaşayacağım belli değil. Şimdilik Kafa TV'nin programından size veda ediyorum. Ama ne olur siz her şeye veda etmeyin.
Ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba-dum, bum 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 bum, ba-ba-da-ba-dum, ba-ba-da-ba-dum.